Doçent Doktor Abdulmenaf Korkutata'yı çağırıyorum.
Evet, nasıl beğendiniz mi gerçekten? Alkışlarınızla en azından bunu hissedelim. Rekreasyon bölümü olarak amacımıza ulaştık mı değerli izleyicilerim? İnşallah daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkacağız. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizi bu saate kadar beklediniz, izlediniz. Evet, şimdi de iyi ki unutmuşum dediğim bir şey var. Konuşmamın başında biliyorsunuz teşekkür ettiğim insanlarımız vardı, hocalarımız vardı. Ama bu gecenin asıl enerjisini yükselten, emek veren,
Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun.
kendisi Gelibolu Piri Reis Meslek Yüksekokulu Turizm Programı'nda öğretim görevlisi. Enerjisini gördünüz, enerjisi eksik olmasın. Gerçekten bizi bu gecede, bu programda gördüğünüz gibi heyecanlandırdı, duygulandırdı. Kendisine bir daha teşekkür ediyorum ve Sayın Dekanımı uygunsa kendisine teşekkür belgesini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Dekanımız için de kocaman bir alkış alalım lütfen. Alkış, alkış. Hocam ben teşekkür ederim.
Evet İnci, teşekkür belgesini alayım. Sayın Dekanım, şeref verdiniz. Buyurun, belki duygularınızı paylaşmak istersiniz.
Evet, Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölümü gecesine katılan tüm misafirlerimiz, Spor Bilimleri Fakülteleri genellikle devletçi, milliyetçi, Atatürkçü ruhla anılır. Bugün de bu ruha vurgu yapan Rekreasyon Bölüm Başkanımız başta olmak üzere Tolga arkadaşımıza gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok teşekkür ederim. Hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim hocam. Saygılar, saygılar. Kocaman bir alkış alalım hocamız için. Alkış. Dekanımız Profesör Doktor Hürmüz Koç için. Hocam çok teşekkür ederim. Hocam buyurun.
Evet, daha fazla zamanınızı almamak adına öğrencilerimize program öncesi teşekkürlerini takdim ettik. Onların emeğinin karşılığı değil ama nacizane onlara güzel bir anı, CV'lerinde güzel bir belge olsun istedik. Onlara da kıymetli dekanım ve bölüm başkanlığı aracılığıyla bir teşekkür belgesi takdimi yaptık. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Hepinizin o kocaman yüreğinden öpüyorum. Ve bu sene ilk mezunlarımızı vereceğiz. Onlar da son gösterilerini yaptılar. Onlara tekrar bir alkış alabilir miyim? Çok sağ olun.
Hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam şöyle bir şey.
Sevgiyle kalın, huzurla kalın.
Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Lafınızı balla kesiyorum. Arkadaşlarımız yani şu an aklıma geldiği için madem onları tebrik ediyoruz. 4. sınıfı bir öne alabilir miyiz? Şu an gösteride bulunan.
Dördüncü sınıf.
Alkış, alkış, alkış. İlk mezunlarımız. Evet, yerlerimize lütfen. Tamam, abartmayalım. <laughs> Evet, fotoğraf çekimi için uçlar birazcık açılalım lütfen.
Evet, kıymetli protokolümü sahneye davet ediyorum. Lütfen bu güzel anıda karemizde sizler de olun.
Buyurunuz.
Sayın İl Müdürüm, Gençlik Spor İl Müdürüm, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Başsavcı Vekilim, Şube Müdürüm.
Bitiyor muydu? Bitmiyordu. Yüksek Mimar Fatma Hanım, Fatma Çetinkaya ve ailesinden bir çiçek daha. Öğrencilerden beşi bir yerde. Buyurun hocam. Hocam bir saniye, bir saniye şahit istiyoruz.
Evet.
Bir saniye lütfen. Bir saniye, bir dakika.
Egzersiz, değerli arkadaşlar, egzersiz fizyolojisi dersi alan öğrencilerimiz yarın izinli, 20 puan da artı ilave edeceğim.
Alkış, alkış. Buyurun. Arkadaşlar hemen etrafımıza, hemen etrafımıza çıkın. Sağımıza, solumuza.
Çok teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Unuttuk mu? Unutmadık. Reji sizi de şöyle bir öne alalım. Görünmez kahramanımız İnci, görünmez kahramanımız Talha, görünmez kahramanımız Emine, görünmez kahramanımız. Nerede diğeri? Diğeri nerede? Sedef, görünmez kahramanımız yine görünmüyor. Diğer Ceyhun muydu? Neydi? Ceyhun, kocaman bir alkış. Ömer, kocaman bir alkış. Çanakkale alkış. Seneye görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen.